Arkadaşlar yeni bir Çiftçi Kemal serisine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden son gaz devam. Bugün herhangi özel bir şey yok. Hep Fox T V'ye baktık. Bugün de Halk T V'ye bakalım bakalım neler var. Falcımız böyle. Halk T V'deki kişi ne diyor bakalım. <laughs> Görünüş yarın yine fırtına var. Okey tamam. Köpeğimiz sahip sevelim. Oo, biberlerim gelmiş. yirmi altı K param var. Bu güzel. Şu biberlerimi toplayayım. Yazın bitmesine yirmi dokuzunda mı biter artık otuzunda mı biter bilmiyorum da az kaldı.
Sana söz.
Pancarları yapıp ee, Ken'in görevini bitirmek istiyorum artık ben. Şu andaki hedefim onlar.
Sana söz veriyorum.
Sevgili Kemal dedi, babamın eskiden yaptığı bir yemeğin tarifini seninle paylaşmak istedim. Balığın taze olması çok önemli Willy. Teşekkürler Willy. Balık bulmayı öğrendik bu arada.
Sana söz. Yine baharlar gelecek.
Şuradan bir bakalım.
Sözünden dönmeyecek.
Tavuklar yatıyor. Ekrem İmamoğlu burada. Güzel. Vay, bu da iki olmuş. Ördek yumurtası falan aldık. Bakayım süt falan var mı?
Sana söz. Yine baharlar gelecek.
Güzel.
Uzakta unutulmuş kardeşim.
Besim Tibuk burada. Hangisiydi?
Ben sana geliyorum.
<laughs> Yok bu Frost'a, dur bakayım. Ha, aynen bizim Besim Tibuk geldi yeni. Tamam, senin sütünü aldım.
Dünyanın bir ucundan diyen evlat.
Yemleriniz hazır.
Sana söz. İçini öyle bir geliyorum.
Okey. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şu şeyler ekeceğim. Ender tohumları ekeceğim arkadaşlar. Pancarlara beş günüm var. Okey. Şunları da şöyle ekelim.
Sana söz. Yine baharlar gelecek. Kaybettiğin her yıl, her an, her
Tamamdır. Şimdi şunları sulayalım hemen.
sana fazlasıyla geri dönsün istiyorum. Ben Kemal, sana söz veriyorum. Sana söz. Yine baharlar gelecek.
Bakın bunlar sulanmış galiba. Evet, toprak sulanmış.
Ben Kemal sözünden dönmeyecek.
Şu ağaçlarımın olmasına karşı on üç gün var. Okey.
Yine baharlar gelecek.
Tamam. Oy. Ödü patlıyor oğlum. Nasıl bir fırtınadır bu ya? Nasıl bir fırtınadır arkadaş? Şunları şöyle şey yapalım.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Toplayalım abi. Yıldız meyvesi şarabında beş gün, beş gün var. Okey.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Çok güzel. Şurada da biberlerim var.
Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen,
Ballardan likör yapacağız.
çağıra çağıra
Balları artık öyle direkt satmayacağım. yüz gold fazla veriyor likör yapınca. Onları da kullanacağım yani.
veriyorum.
Şuradan şöyle gidelim bakalım.
Yine baharlar gelecek.
Topla Kemal dedi. <laughs> Büyücüyle kaç olmuştum ya? Bir bakmak istiyorum. Güzel. altı yediye doğru gidiyorum bununla. Nice. Hoşuma gitti. Şunları satalım.
Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz.
Yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Şu elmastan bir tane şey yapayım ya. Merak ettim. Elbise yapayım ben. Gel bakalım Nurdul Efendi. Şuradan şöyle bir Emily'ye gidelim. Şunu topla. Toplayacak dokuza geliyor. Çok iyi. Hem, ne yapıyorsun? Evet, yağmurlu yürümeyi severim. Ben Kemal. <laughs> Şuradaki görevlere de bir bakalım ya. Şuralara hep pas geçiyoruz. Yani şu anda yaban mersini yetiştiremem. Kalmış şurada benim dört günüm beş günüm yani. Onu benden istemeyin ya. Hallenemine bir girelim. Şimdi şu dikiş makinesine kendim bir şey yapmak istiyorum. Elbise yapmak istiyorum. Şunu şuraya yok şuraya koyuyorum. Bunu da şöyle. Bakalım ne olacak. Büyük kolye tişört. Wow, ver bakayım. <laughs> Kemal'de de bak ya. <laughs> Kemal'de de şey oldu bildin ya. Gangster rapçi oldu yemin ederim var ya. Yakışır. Güzel. Şöyle takılalım biraz da. Bir tane yudum daha olsa şey yapacağım. Üzümü, üzümden ne oluyor diye merak ediyorum. Üzümden de kesin bir şeyler olur. Bugün biraz maden yapalım ya. Şu madene bakalım ne var ne yok. Havanın güneşli olması lazım. Bizim domuzun artık bir yer mantarı bulması lazım. Yer mantarını da bulup e, duyuru panosundaki halk evini bitirmek istiyorum. Ve hemen de sonbaharın gelmesini istiyorum artık. Balık tutacağım. Son bir balık şeyim kaldı benim. Kömür balığı. Onu bekliyorum bir de. Halk evi için. Ee, bir dakika. Şu bakır sulamını kabuk e, geliştirebilirim. Çeliğe, çeliğe, demir. Ondan sonra iridium yapacağım şeyleri. Baltayı falan. İridium bayağı topladım. Oo gelmiş ya. Vallahi gelmiş ya. Şunları kıralım. Hem taş biriktirmiş olurum. Şunları da keselim şöyle. Gerçi taşım var ya. dokuz, e, dokuz taşım vardı ama yine yapıları harcadım. Robin sağ olsun zengin oldu. Ona, ona para ver, şuna para ver. Robin'i zengin ediyoruz oyunda. Neyse buraya bombayla yaparım sonra ya. Bomba alıp. Şu önemli topla.
Hı. Şunlar da az az biriksin yani. Oyunda ayı bile var ya. Ayıya bal verdik arkadaş. Ayı bile bize şey verdi ha. Ödül verdi. Ne enteresan bir oyunmuşsun be Stardew Valley. Ulan Steam'de dolara geçti ya. Şimdi bunu almak isteyen kişi var ya, kim bilir kaç para olmuştur Stardew Valley ya. Türk lirasında yirmi dört T L'ydi oğlum yani. Yakın beyler. Yakın hanımlar. <laughs> Neyse siz nereden indireceğinizi bilirsiniz. <laughs> Yapacak bir şey yok oğlum, ne yapalım yani ya. Şuraya bir çıkalım, belki ara sahne girebilir. Hiç aklıma gelmedi. Yok girmedi, okey. Daha büyücüyle gelişmem gerekiyor demek ki. Bakayım şu büyücüye bir hediye verebiliyor muyum? Yok, ikisini de fulllemişim, veremiyorum şu anda. Şu an hemen yatacağım o zaman ya. Şunları hemen geliştirmek istiyorum. Bak şurada bu var. Bunun sırrını bilmiyorum. Bu ne, nedir bu? Onu geçtim. Şurada bir tane kutu var. Bir de şu var. Oynatması mümkün görünmüyor diyor. Burada üstte de yol var bu arada bak. Ne var acaba? Çok merak ediyorum ya. Aha, Abigail'le bir ara sahne geldi. Yavrum benim flüt çalıyor orada. Aa ben şuradan gizliden izliyorum lan kızı. Sapık mıyım <laughs> oğlum ben? Aa gidiyorum şu anda, güzel. Bug'a girdi sanırım herhalde ya. Kemal dede neden bu yağmurda bekliyorsun? Aynı soruyu sana sorabilirim Abigail. Bak orası doğru. Buraya yalnız takılmaya geldim. Anlıyorum. Dertler. Ama senin de burada olman beni rahatsız etmez. Orada çok ısınıyorsun. Gel ağacın altında dur. Bu hissi tarif etmek imkansız. Sessiz bir gölün üzerinde fısıldayan yağmur perdesini izlemek. Vay arkadaş. Hey baksana, küçük bir arp mı? Arp'ı nereden buldum? Sürprizler, sürprizlerle dolusun Kemal dede, etkilendim. İyi çalalım o zaman. Bak müzik işareti yap aynen. Ben de arp çalayım. Arp'ım nereden var? Hani ben de görmedim çantamda. Dın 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 dın. Buraya editli bir şarkı mı koysam acaba? <laughs> Güzeldi. Böyle bir küçük bir ara sahne. Ee, Willy'e hediye vermiş miyim peki? Willy'yi geçtim sanırım ya. Oğlum Willy nerede? Ben kör müyüm ya? Ha burada. Aynen ona ver. Oha Willy'e bak sen ya. Combo yapmışım oğlum Willy'de. Son iki kalmış ha. Willy'yi biliyorum. Bana dediğiniz A dedi on kalp yapınca sanırım bana e, gemiyi gösterecek. Gemiye birkaç eşya alıp gemiyle Zencefil Adası'na gidecekmişiz. Bilmiyorum da bakalım ne olacak. Şuraları şey yapalım. Mevsimin son günü bak hatırladım. Gizli nottan gördüm. Şu arkadaki çalıda bir şey var. Şununla mı bununla mı bakacağım. Mevsimin son günü. Kesinlikle bakacağım. Aklım onda. Hiç unutmadım. Çok merak ediyorum ne var diye. Bakalım ben şu an hemen yatmak istiyorum. Artık bitsin şu şey ya. Yaz. Sonbahar gelse şu balığı tutayım ben artık. Vallahi billahi. Ama önce şu yumurtalarımı şuraya koyayım. Şunlar bir mayonez olsun. Tamam. Sütümü de şöyle koyayım. Hem de mor süt ha. Mor büyük süt iyi para getirecek. dört yüz elli beş. Tamamdır. Şimdi yatabilirim. Robin'i bir arayalım. Ee, ev geliştirmesine daha fazla ne kadar istiyor bir bakalım. Çok istemez herhalde ya, bakalım. Alo ben Kemal.
Give it to me like.
Bir çocuk odası ekleyebilirim. Bu sana elli bin golda patlar. Ayrıca bana yüz elli parça kereste bulman gerekecek. Allah senin belanı vermesin. Ben bunu kayıt dışı yaparım ancak. Yani. Neyse yatalım. Tayyip. Evet, uyumak için yatağa git. Lan biberler olmasa var ya fakir kalacağız ya yemeğlerin. Mevsimin yirmi altıncı günü. Gezgin Tüccar kasabada. Halk T V'ye bir bakalım. Yarın güzel güneşli bir gün olacak. Tamam. Oo, piller gelmiş. İyi kalitede birkaç taş buldum. Teşekkürler George. Pillerim gelmiş. Çok iyi. Piller tanesi kaç var para lan bu arada? Oo, beş, beş yüz gold'dan iyi para. Çay yaprakları mı? Aa, burada çay yaprağı mı varmış lan? Allah Allah. Hadi canım. Peynir var, güzel. Oh, sütler gelmiş. Yün de gelmiş. C-, e, Canikolar sizi şöyle bir alayım. Seni de alayım Caniko. Caniko seni bir de kırpalım. Gel bakayım. Şimdi şu kahveden bir tane tişört yapabilirim. Çok merak ediyorum ne gelecek diye. Bakalım ne gelecek harbiden. <laughs> Oo, şeylerim gelmiş. Şu şeftalileri, portakalları alayım. Biraz ağacım. on gün. on beş on beş tamam. Bunda sıkıntı yok. Ballar gelmiş. Balları alayım ben. İyi ama ya. Sağlam para yapıyorum yani bu şeylerden. Şu tişört yapıp zaten hemen yatacağım. Hemen bitirmek istiyorum yazı. Zaten yapacağım fazla bir şey yok. Kalp hediye veriyorum. Geçiyorum yani. Hediyeler sıfırlandı mı? Yok, daha sıfırlanmamış. Okey.
Balları almışım. Şu mayonezleri toplayayım. Şurada bir iki biber kalmış. Aşağıda var mıydı? Yok, tamam. Şu seraya bir bakalım. yirmi üç gün, dört günü kaldı. yirmi altı günü var. Bu neymiş lan? Eski meyve. Hmm. Aa, şurada da pil var. Ne almamış mıyım ya? Kaç elmasım olmuş bu arada? otuz dört, çok iyi lan. Başkanın şortu burada. Bunu yemeğe katacağım ben bir dahakine. Çorba günü geliyor ya. Vali geliyor. Valinin çorbanın içine atacağım onu. Aa, dinozor yumurtası gelmiş. Oha. Şunu at. Şunu at. Neyse dur. Şunları ben bir satayım ya. Dinozor yumurtası ha. Dinozor yumurtasından bir tane mayonez yapacağım. Tamamdır. Numara alabilirim. Bu arada ördek tüy düşürmeye başlamış. Güzel. Bundan başka ne yapabiliyorum acaba? yüz elli gold ediyor ya. Yani o kadar da çok etmiyormuş ya. Şimdi merak ediyorum. Dinozor mayonezi yapabiliyor muyum? Bakalım. Harbi harbi yapıyorum ha. Dinozor mayonezi yapıyorum ya. Şaka gibi. Bir tane de mordan ekleyelim abi. Şu kutuyu koy. Belki bir şeye lazım olabilir.
Ondan sonra cima. Hı. Birden bir kumaş yapalım. Güzel. Kaç saat, e, kaç saat yaparsın bunu? dört saatte yapar, tamam. Ben de şu şeyleri yapayım. Reçel falan yapayım şuralara falan koyup. Kahvem yanmış. Şuradan çay yaprağı şey yaptım tekrar. Acaba çıkmış mıdır? Buradan aldım sanırım. Yok. Şu an yok. Yeme. Güzel. Şuraya koyabiliyor muyum bunu? Yok, olmuyor. Şu tişörtü bırakayım ya şuraya, eve.